Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşım Efe ile beraber Roblox okuldan kaçış oynuyoruz ama onun bilmediği bir şey var. Arkadaşlar ben hile açacağım. Bu arada neden kısa kollayım derseniz biraz hasta oldum. O yüzden ateşim falan çıktı. O yüzden kısa kollayım, deli değilim yani. Şimdi yeni başlatmış gibi yapacağım. Ama önce bir hileyi aktif edelim. Zaten ben anlatırım. Ya biliyorsunuzdur nasıl JJSploit kullanıldığını. Çekmiştim videosunu. Admin TXT CTRL-C. Kapa. Kapa. Gel. Ah yanlış. Atağımızı atalım şöyle. Saldırı yapıyoruz arkadaşlar. Aa, kro. Tuvalete gideceğim dedim arkadaşlar. Kendisine. Hemen de inandı hemen.
Ya.
Hadi ya hadi ya. <laughs> Exit, hemen kendime şey vereyim. Admin oldum. Tamam şimdi 3. Kanka biz özel gelelim ya. Özel özel gel özel.
Ne?
Özel gel özel.
Tamam hadi özel.
Arkadaşlar bir sürü kişi var çünkü. Kanka başlatıyorum videoyu. Başlatayım mı videoyu?
Başlat kanki.
3. Bir dakika dur. OBS'ye gireyim.
2 1.
3, 2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Efe ile beraber okuldan kaçış oynuyoruz. Bakın tahtada Escape School yazıyor. Okuldan kaçmalıymışız Efe.
Yani okuldan kaçış.
Evet Efe'nin İngilizcesi süper. Ben bunu açıyorum, sen içeri gir, tamam mı?
Tamam.
Bak ben de geldim.
Arkadaşlar benim şerefime 3 gün içinde 10 like gelirse bunun ikinci bölümünü çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
3 gün içinde 10 like biraz fazla değil mi?
Biraz fazla evet.
6 olsun tamam.
Evet 6.
3 gün içinde 6.
3 gün içinde 6 like. Arkadaşlar ikinci bölümünü Efe'nin kanalında yapıyoruz değil mi Efe?
Aynen.
Bölüm bölüm değişiyoruz.
Geldim. Kanki sen bunu hiç oynadın mı?
Kanka oynamışlığım var ama fazla bitiremedim hiç. Eskiden bayağı noob'tum ben Roblox'ta.
Ben bir sürü bitirdim ya. Ben bayağı bitirdim bunu.
Efe bu işte prosu.
En sonu muhteşem.
Bu arada arkadaşlar yani ikinci bölümü derken bunun böyle yarısında bırakmayacağız oyunu. Değil mi Efe? Şey yapacağız. Parkur oyunları olarak.
Aynen. Aynen.
Kanki checkpoint'i aldım, ileride seni bekliyorum.
Ben de geldim. Dur.
Gel şöyle geleyim.
Abi burası çok kritik nokta. Şey var ya.
Anam öldüm, bekle.
Aa, Efe Allah'ın hakkına kavuştu kanka. <laughs>
Allah'a kavuştum, tövbe tövbe.
Aa arkadaşlar burada şey yok. Şey, spawn point yok, checkpoint yok. Ne? Sen sana değiliz. Abone olmayacağım size.
Burada şey ileride var, ileride var.
Size abone olmayacağım.
Bak burada.
Arkadaşlar. Bu şey geldi başkanda var şu şey. Geldi başkanda.
Gel bak burada var. Gel buradan.
Efe buraya mı gidiyoruz? Ben bayağı önce oynamıştım.
Bak burada buzdolabı var, buradan gel.
Ben bayağı önce oynamıştım ya bunu. Çok önce.
Lan ben gelemedim.
Hiç hatırlamıyorum.
Heh tamam geldim. Ben hatırlıyorum. Her gün oynuyorum ben. Gel gel, oradan değil.
Buralardan mı? Ha şuradan tırmandık değil mi? Ya ben burada eskiden çok oynamıştım. Hep yeniliyordum.
Ben göz modundan oynuyorum şu an.
Göz modu çok saraga.
Aynen. Sen neyden oynuyorsun? Dışarıdan mı?
Dışarıdan tabii oğlum. Ne sandın?
Bekle kanki.
Efe.
Heh.
Efe. Kanka gelsene hadi.
Geldim geldim Yasin bir şey yazdım da. Neden çıktınız dedi ya. Video çekiyoruz, geliriz.
Ha tamam.
Geliriz.
Arkadaşlar bu arada deminki gruptan fazla şey olmasın diye çıktık. Böyle bir sürü kişi sesini açacaktı değil mi? Biz rahatsız olacaktık videoda, o yüzden çıktık. Demin bir gruptan çıktık. Bir dakika arkadaşlar. Bu görüntüye bakmak istemeniz olabilirsiniz.
Gel kanki.
Şimdi hazır. <laughs> Evet, sakızdan gidiyoruz arkadaşlar. Bir dakika.
Ya kanki Yasir de ben de geleyim diyor da hayır. Gelmez.
Ne? Efendim kanka?
Yasir de diyor ki videonuza ben de geleyim mi diyor. Ben de hayır dedim. Lan aşağı düştü.
Ay.
Gel.
Neyse.
Ananı düştüm. Reset çek abi, reset.
Niye?
Reset.
Oğlum en aşağı düştüm.
Ay! Ben de reset çekeceğim.
Bir saat çıkamaz. Reset çek. Ben reset çektim.
Ben çekemiyorum.
Ben çektim. Ben şu anda yukarıdayım. Seni bekleyeyim mi?
Bir dakika. Heh tamam.
Heh, bak ben seni gördüm yukarı. Aşağıda duruyorsun sen. Sakızın üstündesin.
Tamam sen.
Geliyorsun.
Aynen.
Benim kanal linkini açıklama kısmına koysana.
Tamam sen bana atarsın şeyden.
Koyacaksın mı? Ya da i kart i butonuna koy.
Tamam iyi butonuna koyacağım. Arkadaşlar tam olarak şuradan ya da şuralardan bir yerlerden Efe'nin kanalına ulaşabilirsiniz. Ona da abone olmayı asla ama asla ama asla ama asla unutmayın.
<laughs> Kaç abonem var senin? Ben en son baktığımda 28 falandı.
Benim abonem mi? 25 benimki.
Evet.
Arkadaşlar abonelerden çıkanlara teessüf ederim ama abone...
Ha, ben en son baktığımda 28 mi?
Arkadaşlar abonelikten çıkanlara teessüf ederim. Abone olanlara, kalanlara teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum bu arada arkadaşlar.
Aynen.
Hepiniz benim için ayrı değerlisiniz. Efe için de. Değil mi Efe? Efe'nin kendi fanları değerli. Sizi de benim fanları. Ben ne dediğimi bilmiyorum. <laughs> Kanka bir dakika ben...
Çıktım, bekliyorum seni.
Ne yapacağız şimdi şurada? Bir dakika. Ana şura. Bir dakika biz nerede? Lan ben sakızın oldum.
Kanki buzdolabından çıktım ben de.
Ha?
Ben buzdolabından çıktım, bekliyorum seni. Hadi gel.
Tamam kanka. Sen yok yok tamam. Ben şey yapacağım. Geleceğim şimdi merak etme sen. Ben de merak.
Sen gel, ben bak ben nereye sıkıştım.
Bir dakika geliyorum kanka.
Bak.
Ha? Aa nasıl sıkıştın? Aa ben de sıkıştım.
<laughs>
Biz nasıl sıkıştık buraya?
Hadi çıkalım gel. Kanka burası çok güzel. Hatırlıyor musun? Roblox'a ilk başladığımızda burayı ben tekte geçmiştim.
Evet.
Daha o zaman velettik. Ana kaç kaç kaç.
Ördek de elma yuvarlanıyor burada biliyorsun değil mi?
Kanka chat'e bir baksana.
Bakayım.
Bak yürüdüğüm halde chat'e mesaj yazıyorum.
Evet bakıyorum.
Bug yaptım.
Aa, Yasir gelmiş. Oğlum Yasir gitsin ya. Götür şunu.
Ya boş ver Yasir'i. Öyle biz zaten çok ilerideyiz.
Aa!
Ha bak biz bu şeyde gitmiştik değil mi?
Aynen Yasir ah gelmiş. Gidelim hadi gel.
Hazır ol. Rahat.
Hadi gel. Gidiyor.
Koş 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 koş. Şuradan.
Ay,
Buradan.
gittim.
Biz.
Çabuk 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 çabuk. Lan. Sola geç. Sağa geç. Çabuk. Hadi. Hadi. Evet ben geçtim. Neredesin? Oha sen hızlandın lan.
Kanka Robux'ta bir şeye yatırdım. Şöyle bir tane elimde şey var şu anda, boru.
TP mi at? Oğlum sen TP atıyorsun değil mi? Hile.
Yok oğlum estağfirullah.
Evet hile.
Yalnız bu arada ben sana söylemeyi unuttum şeyi.
Ben anladım.
Benim Robux'um vardı. Grup kuracaktım ama grup kurup sana atmayı düşünüyordum. Ama grup kurmak 100 Robux istiyormuş ve bende sadece 28 Robux vardı. Onu da çekilişten aldım. Çekiliş dediğim şey DNZ'ye bırak, DNZ'ye değil. Ne DNZ'ye bir tane DNZ diye bir tane YouTuber var. Adopt Me'de evlere bakıyor.
Ha.
Adopt Me'de güzel ev yaptım. Gizli mekanımdan dolayı 28 Robux kazandım. Orada da demin 15 Robux'unu harcadım demin. Neden oldu hakkında hiçbir fikrim yok.
Ha, tamam. Kanki bana atsaydın Robux'ları ya.
Kanka işte 100 tane Robux, 100 tane Robux biriktirmem gerekiyordu. Grup açıp sana atmam gerekiyordu. Başka türlü olmuyormuş.
Bir daha Robux kazanırsan bana yollasana biraz.
Kanka işte yollamak için 100 Robux olması gerekiyor. 100 Robux olup grup açmam gerekiyor.
He tamam. 100 Robux'tan fazla olduğunda at.
Gruba seni de ekleyeceğim.
Tamam öldüm.
Aynen. Öyle yapacağım. 100 Robux mesela 105 Robux ya. 3 tanesi sana, 2 tanesi bana.
Aynı yerde öldük daha. Dur.
Aa ben tekte gittim.
Ben dışarıdan oynayacağım. Bekle. Dışarıdan oynuyorum şu anda ben. Tamam. Kanki dışarıdan oyna. Göz modunda sakın oynama. Böyle çok zor.
Tamam.
Vay yalancı Yasir var.
Ne oldu?
Yasir kitap okuyacaktı ya, yalan söylemiş. Bizimle oyun oynuyor.
Oh öldüm be. Oha öldüm maşallah. Nereye fırladım ben öyle?
Hadi kanki gel.
Geliyorum. Efe'ye geçtim oley. Aa, buradan sonra ne yapıyoruz? Ha şuradaymış, tam görmemişim.
Hadi kanki geliyor. Geldim. Geliyorum hemen. Orada bekle.
Aa, hangi dolap acaba? Dın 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 dın. Oy.
Bekle. Açık renkli. Bak şu.
Aa, dolaba girdik.
Bu. Bekle kanki.
Efe kanka gittim. Nereye gittin? Beni yalnız bırak. Olamaz.
Kanka göz modundan oynama. Dışarıdan oyna öyle geçersin.
Tamamdır Efe'cim. Bu fikrin için çok teşekkür ederim.
Bir de sana bir tane hile göstereceğim.
Hile ha bug yani.
Ben seni bekliyorum. Sen arkamda mısın? Bakayım neredesin? Oho sen bayağı geridesin oğlum. Neredesin lan ben seni?
Aa. Efe sen benim önümde misin kanka? Yo ben senin önündeyim. Ben 24'üm, sen 22'sin.
Sen neredesin ki ben seni göremiyorum.
Bir tane adam var, onu Efe zannettim şimdi. Çok benziyor sana. Kanka ben de nerede olduğumu bilmiyorum ki. Aa ben dolaptan çıktım.
Ana.
Hadi gelsin oğlum.
Nereye?
Sen neredesin şu anda?
Burada. Ben şu anda değişik bir yerdeyim böyle. Sıralar falan var. Ben aşağıda asit var. Anlıyor sen asite değiyorsun. Böyle ortada büyük bir küre var.
Ha, o zaman orada bekle.
Orada bekliyorum kanka seni şu anda.
Dur. Tahmin ettiğim yer olabilir belki. Yanında cips gibi bir şey var mı?
Yok kanka ben orayı çoktan geçtim.
Oğlum geçtiğini söylesene o zaman.
Kanka
O cipsli olan yerde hile vardı. Orayı gösterecektim sana da neyse.
ben şu an arabalı bir yerdeyim.
Geldim.
Araba var böyle. Ona arabaya bindim.
He tamam.
Sondayım.
O zaman bekle. Tamam dur, oyun kastı. Oyun kastı.
Bir tane ATV alıyorum. Arabayı biniyorum. Bir daha sürmeyi deneyeceğim. Haydi bakalım.
Sanki sakın binme.
Hücum.
Sakın. Sakın binme. Sakın binme.
Niye bindim bile ben?
Oğlum arabadan in.
Kanka ben şu anda böyle arabayla bir yere gittim. Aa böyle bir tane şey var. Kapı var. Kapı nasıl açılacak? Böyle kırmızı bir işaret var.
Ya kanki dur bir ya. Dur dur orada dur. Reset çek reset.
Kanka çektim. Bu sefer yine arabalı yerdeyim.
Tam orada bekle tamam mı? Bak hiçbir yere gitme. Bekle orada.
Aa, arabayla geldim şu gizli yere yine. Neyse ben gizli yerin orada bekliyorum. Hiçbir girmedim.
Oğlum bak gitme.
Gizli yere girmedim, bekliyorum.
Oraya gitme. Hiçbir yere gitme diyorum.
Tamam ben burada bekliyorum seni.
Olan yerde kal sen. Sen benden ileri gitmişsin. Nasıl gittin ki? Hile açtın tabii.
Ya Efe Allah aşkına ayıp ediyorsun ya.
Bak. Dur. Geliyorum. Hemen bekle orada. Orada bekle. Hemen geliyorum.
Efe ayıp ediyorsun. Neyse hadi bekliyorum seni.
Heh. Geldim. Geldim. Hani arabalı yerde değilsin sen.
Kanka arabalı yerde diyorum ki arabalı yerden aşağı kayacaksın.
Reset çek geri gel.
Oradayım.
Hayır ya gel. Beraber gideceğiz.
Efe çok inatçısın Efe. İnatçı keçi.
Beraber gideceğiz. Bana ne oğlum, sen yardırmışsın. Hile niye açıyorsun ki?
Arabayı ben kullanacağım Efe. Sal. Yoksa ben bir türlü giderim oralara. Ben de buna bineceğim.
Hayır, gel.
Ben buna bineceğim.
Gidiyor.
Evet bak senin arabanı trolledim. Efe ne yaptın?
Ne yapıyorsun oğlum?
Neyse ben gidiyorum kanka. <laughs>
Ben bir şey yapmadım. Tamam hadi geldim.
Niye?
Dur arkaya oturayım ben. Ha tamam geldim. Hadi.
Lan ne oluyor?
Aa, dur lan. Lan ne oldu?
Ne bileyim ben fırladım.
Ne oldu bana? Ben öldüm.
Ben fırladım.
Ha, Yasir geldi ya.
Ben fırladım. Ne? Bir daha söyle kanka.
Bekle. Yasir geldi.
Ya seni gidi Yasir ya.
Ya Yasir gitsin abi ya.
Ama kendisine söyle bunu.
İlla olmak zorunda değil mi? Kesin. Olmak zorunda. He. Oğlum arabayı bilmiyor. Dur. Bilmiyor ki arabayı.
Ay Yasir de benim yanıma geldi. Arkadaşlar bu Yasir, this is Yasir arkadaşlar.
Bekle.
This is Keriz Yasir. Ve kazandık. Oley.
Geliyorum. Kanka bu videoyu yayınlamayacaksın.
Yayınlayacağım.
Hayır ya oğlum, Yasir illa olmak zorunda değil ki.
Ve arkadaşlar Efe ben sana bir şey söylemek istiyorum kanka. Biz sana bir şaka yaptık aslında, ben hile açıyordum.
Ne?
Hep senin yanındaydım ya. Aslında ben sana TP oluyordum kanka. Ben hile kullanıyordum. Sana bir şaka yaptık. Anladın ama.
Biliyordum. Biliyordum, ben gördüm ki.
Biliyorum anladın.
Ben anladım ki zaten.
Anladın ama ben çevirmeye çalıştım. Büyük ihtimal inanmadın zaten. Öyle işte. Videonun yeni konusu Efe'yi hileyle trollemeye çalıştım. Ama yemedi.
Dur Efe sen de yanıma gel de.
Yemem ben oğlum, ben seni biliyorum.
Efe yanıma gel de kapanışı beraber yapalım kanka. Dur TP olayım bari okula.
Şu Yasir'e söyle noob falan demesin onu şimdi var ya.
Ya boş ver Efe, gel aşağı. Düştün mü aşağı? Gel Efe. Efe gel gel. Ne zıplıyorsun Efe?
Geldim ben, dışarıdayım.
Tamam zıplama Efe dur. Efe zıp zıp gibi zıplama.
Uçan yıldızlara hafif özel bayan yapıyor.
Tamam burada bekle, gel yanıma Efe, kapanışı yapalım. Efe nereye gidiyorsun oğlum?
Geldim.
Yanıma gel bak, zıplama. Efe'cim.
Yasir'le plan mı kurdunuz?
Ya hayır ne Yasir'e, ben Yasir'e konuşmuyorum bile. Lan gelsene, video kapanışı yapacağız.
Bu videoyu bak Mervan, bu videoyu yayınlamayacaksın.
Yayınlayacağım kanka.
Ya Yasir illa olmak zorunda değil. Yasir var diye yayınlamayacaksın.
Arkadaşlar Yasir yok gibi düşünün o zaman.
İlla gelmek zorunda değil ya.
Hadi Efe gelecek misin artık?
İlla... Neredesin ki, ben seni göremiyorum.
Bak sen yerinde AFK dur, ben sana TP olacağım şimdi.
Heh.
Ha Efe yanıma gel Efe.
Ha tamam dur, ben seni gördüm.
Ya yan yana duralım. Tamam orada dur, ben senin yanına geleyim, evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. <clears throat> Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Diğer videoların devamları için <clears throat> kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Efe'nin kanalı hem açıklamada hem de i butonunda var. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.